Merhaba arkadaşlar, ben Ünsal Durmuş. Bu dersimizde sizlerle birlikte soru 2'ye geçeceğiz flowchart'ta algoritma mantığında arkadaşlar. Dilerseniz soruya geçelim. Sorumuz bu şekilde. Klavyeden girilen sınav puanına göre geçti kaldı hesaplayan akış diyagramını yapınız. Şimdi arkadaşlar klavyeden örnek veriyorum. 35 girilecek, 30 girilecek örneğin. 30 girilecek. 30 girildiyse bizim geçme puanımız 45. 30 girildiyse kaldı yazacak arkadaşlar. Kaldı. Yalnız 45 ve üstü girilirse ne yazacak arkadaşlar? Geçti yazacak. Böyle bir program yapacağız arkadaşlar. Bu puanları da klavyeden girilmesini sağlayacağız. Şimdi dilerseniz flowchart'a bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyorduk arkadaşlar? Start diyagramını geliyorduk. Programımızın başlaması için her zamanki gibi böyle oluşturuyorduk. Daha sonra arkadaşlar klavyeden bir değerin girilmesi için input diyagramını oluşturuyorduk. Burada solda bulunan diyagramlardan, yani giriş diyagramı arkadaşlar. Input diyagramını da koyduğumuz zaman ve diyecek ki bize mesaj, yani bize diyecek ki lütfen sınav notunu giriniz. Lütfen sınav notunu giriniz. Ve bunu bir değişkene atacak arkadaşlar. Diğer dersimizde soru 1 olan videomuzda hani matematikten yola çıkmıştık. X'ler, Y'ler, atamalar, action'lar falan yapmıştık. Bu dersimizde de yani yine bir değişken vereceğiz. Bu değişkene arkadaşlar puan diyelim. Yani o önceki videomuzda değişkenlere x, y gibi değişkenler verdik. Örneğin x dedik, x'e atamıştı. Şimdi puan diyeceğiz arkadaşlar. Puanı atasın. Yani değişkenlerin isimleri bizim elimizde. Tabi değişkenler bu noktada Türkçe karakter içermemesi lazım. Ve şöyle boşluklarla olmaması lazım. Birleşik olması lazım. Başa sayıların gelmemesi lazım. Böyle 2 puan gibi. Şöyle yapabiliriz ama puan 2 sonuna gelebilir. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum. Puan değişkenine klavyeden ne girersek o atanacak arkadaşlar.
Klavyeden girilen değer. Bu. Puan değişkeni klavyeden girilen değer atanacak. Gördüğünüz gibi input bu. Tamam dedik. Bunu da buraya aldık. Sonra bu puan notunu işleyeceğiz biz arkadaşlar. Yani action'la. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Pardon. Şu diyagramla arkadaşlar. Şu diyagram if diyagramı. Eğer yani şöyle bunu koyduğumuzda bunu da anlatalım bu dersimizde. Bu diyagramı. Bu diyagram arkadaşlar bakın şartlandırma, şartlı dallanma. Yani arkadaşlar İngilizce'de karşılığı if. If. Yani Türkçe'de karşılığı eğer. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Eğer 45'ten büyük ise, bakın 45'ten büyük ise ve eşit ise şöyle diyoruz. Büyük eşit ise ne diyecek arkadaşlar? Geçti. Eğer bu 45'ten küçük eşit ise arkadaşlar ne diyecek? Kaldı. Yani biz buradaki eğer'e göre yapacağız. Bizim eğer diyagramımız bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu derste de buna giriş yaptık. Bu diyagramı öğrendik. Şartlandırma, yani şu şundan büyükse şunu yap, şu şundan küçükse şunu yap gibisinden arkadaşlar. İki tane bunun koşulu oluyor. Evetse böyle, hayırsa böyle gibi. Bakalım. Bakalım. Puan değişkeni arkadaşlar büyük eşit ise neyden? 45'ten. Büyük eşit ise 45'ten geçti diyecek. Aksi halde yani değilse, yani 45'ten büyük eşit değilse o zaman 45'ten küçük oluyor. O zaman da arkadaşlar bize ne diyecek? Kaldı diyecek. Şimdi şöyle bir output koyalım, çıktı. Bakın mesajınız bize ne mesajı versin? Geçti desin. Bize output'tan geçtiniz desin. Geçtiniz. Tamam. Sadece geçtiniz desin. Veya puanını da göstersin. Geçtiniz, puanınız şöyle desin arkadaşlar. Geçtiniz ve puanınız desin ve puanımızı göstersin arkadaşlar. Puan. Puanımızı göstersin. Değilse arkadaşlar, değilse o zaman yani 45'ten büyük ve eşit değilse o zaman aşağı indiriyoruz. Kaldınız.
Buna da puanı göstersin. Puanınız puan değişkenine atandı arkadaşlar. Yani puan değişkeninden gelecek. Bakın bu şekilde. Şimdi bununla bunu bağlayalım arkadaşlar önce bir. Bağla. Bakın gördüğünüz gibi evet çıktı. Yani arkadaşlar puan 45'ten büyük mü? Evet. Evetse bunu yap. Diğer türlü arkadaşlar puan 45'ten büyük mü? Hayırsa o zaman 45'ten küçük oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle bağlayalım. Hayır dedi. Yani 45'ten küçük o zaman kaldı. Şimdi arkadaşlar ikisine birden durduralım. Yani arkadaşlar bunu böyle bağlayalım. Bunu da böyle bağlayalım. Şöyle düzgün bir şekilde koyalım ki bunu. Evet. Bunları da bağladığımız zaman programın akış şemasını daha detaylı anlatayım arkadaşlar. Dilerseniz toparlamak açısından. Şimdi arkadaşlar program için başladık. Başladıktan sonraki algoritmik adımımız giriş. Yani klavyeden bir puan girilecek. Bunu puan değişkenine atacak arkadaşlar. Daha sonra buradan şartlı dallanma, yani koşul yapısı arkadaşlar. Koşul yapısı diyagramını kullandık. Burada dedik ki klavyeden girdiğimiz puan, bakın klavyeden girdiğimiz puan büyükse 45'ten. Örnek veriyorum arkadaşlar, 50 girdik. 50 45'ten büyük mü? Evet. O zaman geçtiniz diyecek ve puanımızı gösterecek ve duracak. Program bitecek. Geri gelelim. Klavyeden girdiğimiz puan, örnek veriyorum 30. 30 45'ten küçük mü? Büyük eşit mi 30? Hayır. 30 45'ten büyük ve eşit olmadığı için hayır diyecek ve aşağı gelecek, kaldınız, puanınız şu diyecek ve durduracak. Bakın çalıştıralım. Şöyle çalıştıralım arkadaşlar projeyi kaydetmeden. Lütfen sınav notunu giriniz diyor. Bakın 45 girelim. Geçtiniz, puanınız 45. Tekrar çalıştıralım arkadaşlar. Örnek veriyorum 30 girelim. Bakın kaldınız, puanınız 30. Bu şekilde. Dilerseniz biraz daha yavaşlatarak da girebiliriz arkadaşlar. Sona alıp çalıştıralım. Hayır diyelim, projeyi kaydetmesin. Bakın başladı, bir sonraki adıma geldi. Lütfen sınav notu giriniz. Şimdi ekrandan, siyah ekrandan gelecek bize, diyecek ki puan notu giriniz. Şimdi çıkacak arkadaşlar.
Bayağı yavaşa aldık arkadaşlar. Durdurayım. Yavaşa şöyle yapalım. Tekrar çalıştıralım. Sınav notu giriniz. Örnek veriyorum arkadaşlar. Bunu 50 girelim. Geldi buraya şartlıyor. Diyor ki 50 büyük mü? Büyük. Evet. O zaman sağdan git. Ve geçtiniz, puanınız puan dedi. Durdu. Bu dersimiz böyle arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Diğer dersimizde başka bir soruyla görüşmek üzere.